Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert Büyük Kanalımın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA Mobile on yedide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle FIFA Mobile'de tam altmış beş paket açacağız. Ama canlı etkinliklerden kazandığım paketler, çaylaklar, emektarlar, hızlı sat kaleciler falan var. Hemen o zaman şöyle bir pro paketinden başlayalım. Böyle bir yetmiş beş üstü altın gelsin, o bana yeter. Zaten bir altın veriyor. yetmiş birlik Giles var. Daha bu Aa, Gaziantep'e mi geldi bu? Calabria verdi bir de, Milan'ın oyuncusu. Belki bir para oluyordu. Yani bir para gidiyor. Kahramanlar var burada şimdi. Bakalım Zenit'in çıktı ya. Ben Galatasaray istiyorum. kırk bine gidiyor ya. Ver bana Galatasaray'ı, ver. Boca Juniors verdi. Şuradaki kalecileri açalım. Şöyle bir hadi yetmiş beş, en az yetmiş beşlik bir kaleci. Hadi hadi hadi. Hemen o zaman çaylaklardan başlayalım. İlk çaylak şeyi olacak. Fişi verecek. Bunu yapacağız galiba. Değil mi? Evet. O zaman ben bunlara paket... Ya bir tane kalmış. Dur şunu hemen alayım. Ben paketleri hazırlayayım şimdi. Arkadaşlar paketi yaptım. Neden durdurdum onu ben de bilmiyorum ama paketi yaptığım içinden böyle güzel bir şey çıksın. Re- Renato Sanches çıktı ya. Of ya. Devam edelim hemen. Renato Sanches olamaz. <laughs> Olamaz Renato Sanches. Daha güçlü versen olmaz mıydı? Emektarlar geldi şimdi bana Norveç'te oynayan adamı verecek. Çok iyi yani biliyor. Ya belki. Hadi bakalım. Galiba on beş tane yapamayacağız ya. Aynen on beş tane yapamayacağız. Abi aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bunu ekleyeyim. Demeyi unuttum. Videonun başında diyecektim. Az her zaman demeyi unutuyorum. Artık videonun başında diyeceğim. Kadromu gösteririm biraz sonra. Hemen. Keşke çaylak fişini böyle otomatik açsa paketleri seçsek. Ne kadar güzel olur. Değil mi ki bu paketi bu, bu paketi açalım desek öyle seçeriz. Çok güzel olur. Bir de atak, atam seksen bir yaptım. O güzeldi. Ee, hadi bakalım. Çaylaklar kaç oldu? sekiz oldu. Hadi be, on oluyormuş. beş tane kaldı. Of ya. Ama Renato Sanches iyi bir paraya gidiyor galiba. Aa, emektarları açtım yanlışlıkla. Oha, adam veriyor Sandelo. Kesinlikle otuz sekiz yaşındadır bence. Ben Totti istiyorum emektarlardan. Vereceğim mi? Hemen açalım şöyle.
Hızlı sat mı veriyor? Ya bu ne ya? Oyuncu mu veriyor, fiş mi veriyor? He, bak fiş de veriyor. beş tane. beş tane fişten veriyor. Ay maşallah. Ucuzmuş. Ama fiş alması zor. Yani şişe, ay şişi diyorum ya. Fişi alması zor. Hadi ya hızlı sat hızlı sat yeter ya. Zaten bir sürü hızlı sat paketi var. Ya Allah'ım çıldıracağım ya, bari bir tane açayım. Ya Allah'ım. Şuna bak ya. Hadi sonuncusunu açayım. Fiş ver. Allah belanı versin ya. Şöyle bir taktik deneyelim. Hadi bakalım. Ne çıkıyor? Hızlı satını ben senin. Bir dakika. Hızlı sat. Ya verme şunu ya. Verme dedikçe veriyor be. İlk başta verdi bir oyuncu, şimdi hızlı sat hızlı sat. Yeter lan. Allah Allah. Hadi aa bak adam verdi, adam verdi. Adam verme, fiş ver ya. Bir tane fiş verdi. Allah belanı ya. Senin Allah belanı ya. Of iyi ya of. Gidip bana altmışlık adamlara ver. Anca altmışlık adamlar, anca anca. Hadi bakalım. Morantes. Bu ne be? Bu ne ya? İnsan biraz yüksek adam verir ya. O yetmişlik adamı ver. O, o, ona bile şükrediyorum. Al işte. Tamam şimdi zengin paketlerine geldi. Hadi en az on bin. Hadi en az on beş bin. Hadi gidip iki yüz elli verecek bak. Bak biliyorum ben. Ben biliyorum. Yayın işleri işte. yedi yüz elli. Of ya. <laughs> Güzel bir şey de çıkmıyor ya. iki yüz elli. Ay. Anca iki yüz elli ver ya. Anca burada da ver iki yüz elli ya. Burada da ver iki yüz elliyi. Aa, bin iki yüz elli. Bak ama iki yüz elli var. Ay senin bin iki yüz elline. iki yüz elline pardon. Ne yüz? yüz. yüz verdi. Lan iki yüz elli ver. Allah'ım ya. yüz verdi.
Of of of. Bu ne ya? bin beş yüz verdi vay. İyi. bin beş beş bin birden coştu. Vay vay vay. Hadi on bin. Hadi. yedi yüz elli. Hadi bakalım güzel. Ver ver ver, güzel bir şey ver. Ya al işte ya, düştü şimdi de. Bakalım iki yüz elli verdi. iki yüz elli ne ya? Yeter iki yüz elli ya. Neymiş bu iki yüz elli ya? yüz bile daha az geldi be. Ama iki yüze gel, iki yüz elli geldiğine şükrediyoruz. Belki yüz gelecekti. <laughs> Ne kadar çıktı ama göremedim. Ama üç basamaklıydı. iki yüz elli. Hadi bakalım aç. iki yüz elli. Paketi aç. Bakmadan kapatacağım. Bakmıyorum şu an. Bakmıyorum ne kadar geldi. Hemen hızlıca aç-, açıyorum. Yine iki yüz elli mi geldi orada? Hadi. bin beş yüz geldi daha demin, onu gördüm. Burada bin iki yüz elli geldi değil mi? bin iki yüz elli geldi kesin. Kesin bin iki yüz elli. Dur bu ne? Şunlar al işte. yedi tane zengin ol paketi kaldı. on bin geldi. Sonunda on bin geldi. yüz bini yaptık en az. on binin gelmesi çok iyi oldu ya. Efso oldu, Efso. Ne kadar? iki yüz elli. Hadi bakalım yüz. Aferin. Anca yüz ver. Artık iki yüz elli ve yüzü sevmeyeceğim FIFA'da. Bu ne ya? iki yüz. Adam o kadar emek veriyor. Bak bir dakika, size bir etkinlik planlardan bir şey göstereceğim. O hatayı ben de yaptım. Dur bir çık. Bak, bakın şimdi. Şurada şu hızlı sat var. Adam şu, şu kadar kupa veriyor bak. Şu kadar kupa veriyor ama geliyor adama yedi yüz elli çıkıyor. Bana yedi yüz elli çıkıyor. Dur şuradan bronz kupalarımı da alayım.
Yapılacak plan yok. Yap, cidden ha. Evet yok lan. Bu olmaz. Bir tane şey var. O zaman hemen şun ben paraları satayım size. Para değil, jeton. Bakın arkadaşlar, Zoom'un çaylaklar şeyi vardı. Bana bu çıksaydı çok sevinirdim ya. En az yüz bin coins. Şimdi şey bakıyorum. Elit bakıyorum, var mı güzel bir şey de göremiyorum. Aha Dele Alli. Yok ya, bu daha önce de vardı.